Kısa bir aranın ardından işte bunu konuşalım demeye devam ediyoruz. Ne konuşacağız? Noterlerdeki olası sahtecilik tarih oluyor vurgusunu konuşacağız. Tabii ki teknoloji üzerinden ne yaşanıyordu, neyi engelliyoruz? biOnay kurucu ortağı Ümit Usta telefon attığımızda. Sayın Usta, iyi akşamlar, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar, teşekkürler, iyi yayınlar.
Var olunuz. İlk önce problemi almak isterim. Yani şimdi noter deyince insanın aklına orada her şey zaten nettir <laughs> diye geliyor. Noterlerde olası sahtecilik nasıl ortaya çıkıyor bir kere?
Doğru.
Önce bir vakayı alayım, sonra teknolojiyle nasıl çözülüyor onu almak isterim.
Tabii ki. Şimdi noterlerimiz biliyorsunuz aslında bir güven merkezi gibi. Yani çoğu işlemde bir noter üzerinden işte bir vekaletname, bir suret çıkarma, işte araç satışları da dahil olmak üzere pek çok işlemi biz noterlerde yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii burada noterlerimizin en çok konuya katkı sağladığı, güven sağladığı nokta kimlik doğrulaması. Yani orada herhangi bir hak sahibi bir işte şirket kuracak, bir araç satacak. İşte gerçekten bu kişi bu kişi mi? Ve burada bir kimlik doğrulaması yapılıyor. Dolayısıyla da noterlerimizin aslında daha birinci adımda dikkat etmesi gereken, güvenliği sağlaması gerektiği noktada bu kimlikler sahte mi değil mi? Ve bu kimlik sahte değilse de gerçekten bu karşısında duran kişiye mi ait? Şimdi bugüne kadar da kimlik doğrulama deyince genelde işte bir eskiden nüfus kartı, nüfus cüzdanı vardı. Şimdi işte yeni çipli kimlik kartları çıktı ama onlar da halen maalesef eskisi gibi kullanılıyor. İşte görevli kişi kartı eline alıyor. Kartın sahte olup olmadığını anlamaya çalışıyor. Daha sonra da üzerinde işte bir fotoğraf var. Yeni çipli kimlik kartlarında bunlar siyah beyaz fotoğraf. O fotoğrafla işte gelen kişiye bakıyor. Hani gerçekten bu kişi mi? Bu arada fotoğraf eski olabilir. Kartlar 10 yıllık kartlar olduğu için işte 3 yıl, 5 yıl öncesine ait bir fotoğraf olabilir.
Hı hı.
Belki noterlerimiz işte başka kaynaklardan, nüfustan vesaireden bir fotoğraf alabiliyorsa da hani oradaki fotoğrafla da karşılaştırmaya çalışıyor. Yani bugün artık hani teknolojinin çok geliştiği, her şeyin böyle dijitalleştiği bir ortamda hala kimlik doğrulaması maalesef insan hatalarına açık bir şekilde gözle kontrolle yapılıyor. Daha sonrasında işte belki kimliğimizin fotokopisini çekiyorlar ya da bir dijital taramasını alıyorlar. Belki işte ıslak imza alıyorlar. Genelde süreçler biliyorsunuz halen belki 30 yıl, 40 yıl önceki teknik ve taktiklerle devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi burada neler olabiliyor? Birincisi gerçek hak sahibi olmayan kişi işte bir sahte kimlikle üzerinde kendisine benzeyen bir fotoğrafla gidiyor ve eğer noterimiz, bu tabii sadece noterlerimiz için geçerli değil. Hani bütün aslında banka şubelerinden tutun işte SGK, hastaneler, yani sahte kimlikle muhatap olan kişinin bu konuda uzman olup bu kimliğe baktığında bu sahte mi değil mi anlaması gerekiyor. Daha sonra da gerçekten bu kişi o kişi mi? Yani sorunumuzun aslında özeti bu kimliğin sahte olup olmadığı ve gerçek hak sahibine mi biz bu hizmeti sunuyoruz yoksa tamamen işte bir dolandırıcıya başkası adına işlem mi yaptırıyoruz?
Hı hı.
Yakın zamanda bildiğimiz kadarıyla işte belki bu ikinci çeyrekte olabilir. Tapu işlemleri de aslında noterlerde başlayacak. Yani bununla ilgili de bir hazırlık çalışmaları olduğunu biliyoruz en azından. Dolayısıyla aslında noterlerimizin kimlik sahteciliğinden doğabilecek mağduriyetler hem hak sahipleri açısından hem kendi mesleğini icra etmesi anlamında çok çok daha kritik hale geliyor.
Üstad, hadi bize buradaki kullanılan teknolojiyi de biraz açabilir misiniz?
Şimdi evet, aslında burada kullanılan teknoloji, öncelikle şunu belirtmek isterim. Teknolojinin kendisi aslında uluslararası standartlara göre bağımsız bir kurum olan, yani devletimizin bir kurumu olan işte TÜBİTAK Ar-Ge Merkezi tarafından çalışılmış. Bu çalışmalar da çok uzun yıllara yayılıyor. Aslında bu konunun geçmişine baktığımızda hani 2010'larda başlamış bir çalışma söz konusu.
Hı hı.
Ve burada işte belli standartlara göre artık dendi ki nasıl eskiden manyetik şeritli kredi kartları vardı. Bunlar çipli kredi kartına dönüştü. İşte 2017'den itibaren de artık nüfus cüzdanları yerine tamamen çipli, güvenlikli kimlik kartları dağıtılmaya başlandı. Şu anda da yaklaşık 80 milyon vatandaşa bu dağıtıldı. Fakat bunlar halen elektronik olarak doğrulanmıyor. Yani halen işte eski yöntem, işte fotokopi, göz kontrolü. Şimdi burada teknoloji olarak ne geldi dersek elektronik kimlik doğrulama sistemi geldi. Yani artık bu çipli kimlik kartları da çok hani benzer olduğu için nasıl kredi kartlarını, çipli kredi kartlarını bir POS cihazı ya da yazar kasa diye adlandırılan cihazlara takıyoruz. Bu cihaz bakıyor bu kart sahte mi değil mi, bu kredi kartı geçerli mi? Hatta bir de kart sahibi siz misiniz diye size bir PIN soruyor. PIN'le girdiğiniz zaman işte evet kart sahte diye PIN'de biliyorsanız o zaman ödeme yapabiliyorsunuz. Çok benzer bir şekilde kimlik doğrulama cihazları çıkıyor.
Hı hı.
Ve bu kimlik doğrulama cihazları da gene standartları işte Ar-Ge çalışmaları TÜBİTAK'la başlamış ama bu işin sahibi, bu işin yöneticisi İçişleri Bakanlığı ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü. Ve TSE de hani kurum olarak bu işin içerisinde standartları belirliyor. Burada geliştirilen teknolojilere gerekli testleri yaptırıyor laboratuvarlarda ve belli bir güvenlik kriterlerinden geçerek bu cihazlar aslında pazara sunuluyor. Yani herhangi birisi bir Çin'den şuradan buradan getirdiği bir cihazla bunu yapamayacak.
Yani regülasyona tabi anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, regülasyon tamamen İçişleri Bakanlığımız ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğümüz tarafından yönetiliyor. Burada zaten 2021 yılının sonlarına doğru bir yönetmelik çıktı İçişleri Bakanlığı'ndan. İşte elektronik kimlik kartı doğrulama yönetmeliği diye. Burada aslında bu cebimizde taşıdığımız ki şu anda yaklaşık 80 milyon vatandaşımızın sahip olduğu çipli kimlik kartları elektronik ortamda nasıl doğrulanacak? Bu doğrulama işlemi için işte kart erişim cihazı diye tabir edilen bu kimlik doğrulama cihazlarının nasıl yönetilecek, kimler bu cihazları üretebilecek, Bu cihazlar nasıl kullanılacak? Kimlik doğrulama merkezi olarak adlandırabileceğimiz, işte kimlik doğrulama hizmet sağlayıcısı nedir, bunları kimler yapabilecek gibi bu yönetmelikte aslında hem işin teknik tarafı hem hukuki tarafı hem bu işin yönetsel tarafı, regülasyonu detaylı olarak tanıtıldı. Aslında bu yönetmelik çıktıktan sonra da 2021 yılı boyunca Türkiye'de işte tapu müdürlüklerimizde, Ziraat Bankası'nda, noterlerimizde pilot uygulamalar başlatıldı. Yani farklı farklı firmalarla bu teknoloji çalışıyor mu?
Hı.
İşte parmak izi kimlik doğrulama olabiliyor mu? Çünkü şimdi chip and pin dedik mesela, kredi kartından çok bildiğimiz bir şey ama siz halen başkasına ait bir kredi kartını alıp onu da pinini öğrenmişseniz, elinize ele geçirmişseniz gidip bir ödeme yapabiliyorsunuz. O kart iptal edilene kadar. Ama kimlik kartları aslında bu çipli kredi kartlarından çok çok daha üstün güvenlik özelliklerine sahip ve burada parmak izi de var. Aslında sizin kendi cebinizde taşıdığınız bu çipli kimlik kartında sizin parmak iziniz direkt çipin içerisinde. Genelde parmak izi doğrulama deyince hani insanlar şeye alışık, işte bir merkeze gönderiliyor, işte bu parmak izi nüfusa mı gidiyor?
Hı.
Hayır, tam tersine kişisel verileri korumaya yönelik olarak her şey sizin çipinizde var. Herhangi bir merkeze parmak izleri gönderilmiyor ve bu çipli kimlik kartlarını doğrulamak için de bu kimlik doğrulama cihazları dediğimiz onaylı, sertifikalı cihazlar kullanılabiliyor. Hatta bu cihazların içerisinde üreticinin nüfus işlerinden aldığı bir güvenlik kartı var. Yani bu güvenlik kartıyla bu cihazlar çalışıyor.
Hı.
Dolayısıyla siz kimliğinizi bu cihaza taktığınızda hiçbir yere bağlanmadan bu cihaz direkt çevrim dışı olarak bile bu kart sahte mi değil mi anında tespit edebiliyor. İçerisindeki nüfusun kartıyla sizin kimlik kartınız arasında işte özel kripto güvenlik protokollerini çalıştırarak diyor ki bu kart sahte ya da değil. Daha sonrasında bu cihaz çevrim içi bağlantısı varsa, yani GSM hattından ya da işte Ethernet'ten, Wi-Fi'den bağlanabiliyorsa bu sefer bu kart evet sahte değil ama acaba bu kart iptal edilmiş mi?
Hı hı.
Yani çalıntı olabilir, kart sahibi nüfusa başvurmuş olabilir. Daha sonra da bu kartın sahte olmadığını emin olduktan sonra bu kart hala geçerli mi? Yani iptal edilmemiş bir kart mı? Bu aşamaları da geçtikten sonra son aşama olarak sizin çipinizdeki parmak izinizle cihaz üzerinde bir parmak izi okuyucu sensör var. Oraya parmağınızı basmanızı istiyor ve cihaz direkt hiçbir yere parmak izinizi göndermeden direkt karttan okuduğu parmak iziyle sizin cihaza bastığınız parmak izi direkt orada sizin gözünüzün önünde eşleştiriyor. Ve parmak iziniz tutuyorsa, ki genelde işte 2 ya da 6 parmak izine kadar kartlarımızda yüklü. Bunlardan herhangi bir tanesi doğrulandığı anda evet gerçekten bu kart sahibi de bu kişi.
Yani artık kimlik doğrulama deyince, elektronik kimlik doğrulama deyince hani gözle insan hatalarına açık bir şekilde,
İnisiyatiften çıkarılıyor anladığım kadarıyla.
evet, inisiyatiften çıkarıyor. Daha otomatize, yani gerçekten burada insan hatalarını ortadan kaldıran, parmak izi doğru mu, kimlik kartı doğru mu bunları kontrol ediyor. Ve bu cihaz üzerinde gerçekleşen kimlik doğrulamaları da bir bildirim haline getiriliyor. Yani yarın bir gün bir anlaşmazlık olduğu durumda işte ben şu tarihte, şu saatte, şu seri numaralı cihaza geldim, işte kimliğimi taktım, parmak izini bastım ya da pinimi girdim ya da her ikisini birden parmak izi ve pini bir arada da sorabilir noterimiz. Daha sonra bunlar eğer eşleşmişse, doğruysa bir dijital kanıt oluşturuluyor. Ve bu kanıtlarda gene nüfusun kartıyla elektronik imzalanıyor. Dolayısıyla değiştirilebilmesi, bu kanıtın geriye çevrilmesi imkansız hale gelmiş oluyor. Daha sonra bunlar da kimlik doğrulama hizmet sağlayıcısı adına verdiğimiz, gene regülasyonunu nüfus işlerinin yaptığı, yetkilendirdiği ve denetime tabi tuttuğu firmalarda en az 8 yıl saklanmak üzere kayıt altına alınıyor. Bu kayıtlarda gene bu merkezi sunucularda işte güvenlikli cihazlar var ve bu anahtarlarla tekrar şifreleniyor, tekrar imzalanıyor. Yani bu geri çevrilmeyecek bir şekilde sizin o noktaya gittiğinizi, o noktada, o noterde gerçekten bu işlem yapıldığı anda bir parmak izi kimlik doğrulamasından geçtiğinizi inkar edilemez bir şekilde kanıtlıyor. Bu aslında
Yani bizim bu şey, pardon, blockchain teknolojisi mi kullanılıyor burada?
burada blockchain teknolojisi kullanılmıyor. Blockchain tamamen aslında merkezi olmayan dağıtık bir sistem.
Hı hı. O yüzden merak ettim de yani kişisel veriler adına merak ettim.
Evet, burada tabii merkezi bir sistem var. Bu merkezde aslında Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü olmuş oluyor. Yani her kartta bizim hani blockchain teknolojisinde mesela sertifika yapıları yoktur. Yani siz rastgele bir anahtar üretip, kripto anahtar üretip sisteme dahil olursunuz. Kim olduğunuz da bilinmez, anlaşılmaz. Burada ise tam tersi bir durum var. Yani sizin kim olduğunuzu zaten tespit edip, yani sizin adınıza başkasının bir işlem yapamamasını önlüyoruz. Yani örnek vererek mesela anlatayım. İşte diyelim ki sizin adınıza biri gidip bir bankada, bir banka şubesinde size benzeyen biri olabilir, bir dublör olabilir, bir hesap açabilir. Notere gidip mesela gene sahte kimlikle işte bir vekaletname çıkartabilir. O vekaletnameye tapuya gider, tapuda işlem yapar ya da bir şirket kurabilir. Ya da GSM bayisine gider, mesela sizin adınıza sahte kimlikle sim kart çıkartabilir gibi gibi. Hani çoğu aslında kurumda kimlik doğrulama çok hayati, çok kritik. Yani bu hem ülke güvenliği açısından, hem vatandaşın kendi güvenliği açısından, hem de kurumlar açısından.
Hı hı.
Mesela kurumlar açısından en çok biliyorsunuz TGK bu konuda mağdur oluyor. Yani sahte kimlikle, sahte yapılan bir takım işlemlerle hani kurum zarara uğrayabiliyor. Gerçek hak sahipleri değil de başkaları mesela buradan nemalanabiliyor. Dolayısıyla burada kimlik tespitini artık insan hatalarından arındırıp Kişilerin ya da art niyetli kişilerin bir şekilde bunu kullanmasını, suistimal etmesini önleyerek hem elektronik olarak daha kesin bir şekilde doğrulamış oluyoruz, yani teknolojiyi kullanmış oluyoruz. Hem de burada dijital kayıtlarla artık mahkemelerde ispat edilebilir. Aynı elektronik imza gibi ispat edilebilir ve geri, geri çevrilemez bir dijital kayıt oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla
Noterlerin işi çok rahatlayacak, o belli. Sürem bitti ama şunun da yanıtını almak isterim. Bu yarın öbür gün işte işin içinde emniyet müdürlüğü olduğuna göre işte bizim pasaport başvurularımızda şurada burada her yerde biraz hayatımızı rahatlatacak bir teknoloji diyebilir miyiz buna?
tabii ki. Evet. Evet, kesinlikle. Yani mesela şu an belediyelerimizden bile hani bu cihazları alıp kullanmaya başlayanlar oluyor. Çünkü artık bunlar sizin hizmet verdiğiniz tüm noktalarda gerçek hak sahibine o hizmeti ulaştırmanız ve başkasının sizin adınıza işlem yapmasınızı önlemeniz için her yerde olacak. Dediğiniz gibi mesela bugün emniyet güçleri de, jandarma, sahil güvenlik, polisimiz. Çünkü onlar da kimlik tespiti yapıyorlar. İşte belli kontrol noktalarında mesela işte suçluları arayabiliyorlar.
Hı hı.
Ama mesela bu noktalarda hani kendi bakmış olduğu kimlik sahte mi değil mi, o kişi o kişi mi? Yani her zaman insan yanılabilir. Ne kadar uzman olurlarsa olsunlar, bu konuda ne kadar eğitim alırlarsa alsınlar. Hani bir plastik karta bakıp bu plastik kart geçerli mi değil mi anlamak çok çok zor. Dolayısıyla da burada artık çip teknolojisini kullanmak, parmak izini kullanmak, güvenlikli cihazları kullanmak aslında elzem bir durum. Biz önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde bunların giderek yaygınlaşacağını, belki zamanla mesela sınav merkezleri, yine hak mağduriyeti olmasın diye sınav merkezlerinde başkası adına işte sınava girilmesi, bunların önlenmesi.
Hı hı.
Belki ileride işte bütün vatandaşlara bu kartlar dağıtıldığı zaman işte seçimlerde, seçim sandıklarında bile kullanılabilir.
Birçok noktada hayatımıza girecek, öyle anlaşılıyor.
Burada evet, evet.
Yani takip edeceğiz tabii ama bu önemliydi. Teknolojiyi bütün detaylarıyla anlattınız. O açıdan hiç kesmek istemedim. Çok teşekkür ediyorum biOnay kurucu ortağı Ümit Usta verdiğiniz bilgiler için efendim.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Var olunuz. İyi akşamlar, iyi yayınlar olsun.
İyi akşamlar.
Kısa bir ara, aranın ardından işte bunu konuşalım diyeceğiz. Lütfen bizden ayrılmayın.